İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Canım.
Erkencisiniz.
Vallahi geldiğimde Ergin Bey buradaydı.
<laughs>
Yani hiçbir şeyi şansa bırakmadım. Erkenden gelerek her şeyi kontrol ettim.
Öyle mi? Ergin Bey, Oğuz Bey sizin için biraz çekingendir demişti ama hiç öyle görünmüyorsunuz. Nasılsınız?
Olur mu canım? Ben avukatım.
Yavaş biraz Ergin. Bir oturalım, bir dur.
Nasıl
<laughs>
Buyurun.
geçeyim ben?
Buyurun şöyle. Şöyle buyurun. Müsaadenizle
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
rica ederim. Serpil, merhaba.
Oğuz, bütçeden kısıp kasta aktardım. Belki birkaç isim oynatabiliriz.
Kimler onlar? Evet, diğeri? İyi de o paraya oynayacaklar mı? Gelirler mi ki?
Bilmem. Sen neredesin bu arada Oğuz? Arkadan sesler geliyor.
Ben Ergin'le yemeğe çıktık da.
Oh, biz burada çalışalım, siz orada yemek yiyin. Tamam tamam. Hadi siz bakın eğlencenize. Öptüm canım. Ergin'le yemek. Saat 20'de 4 kişilik rezervasyon. Oğuz, Ergin, Oya.
Senin avukatın var mı Oya?
Vallahi benim o kadar çok avukatla işim olmuyor ki. Hem ben de hukuk fakültesinde okudum 2 sene. Sonra bıraktım.
Öyle mi?
Ne?
Ne kadar çok ortak noktamız var.
Ne güzel anlaştılar değil mi?
Öyle görünüyor.
Yakında bunların düğünlerini de yaparız bahçede. Siz anaokulu açmaktan vazgeçersiniz. Biz de bahçeyi, bahçe düğünleri için yeniden düzenleriz. Salon açarız. <laughs>
Ben de önümüzdeki hafta yuva için bir organizasyon yapmayı düşünüyorum ama.
Hatırlıyor musunuz Eda Hanım son yemeğe çıktığımızda?
Aman canım, zaten sadece bir kere yemeğe çıktık Oğuz Bey.
Siz ne kadar işten pazarlıklısınız Eda Hanım.
Aa.
Tamamen her şey benim imzamı almak için. Her şey tezgah, her şey dümen. Yani her neyse anaokulu için kavga etmiştik. <laughs> Vallahi ne yalan söyleyeyim. O gün gerçekten öyle zannetmiştim.
Şimdi gülüyorsunuz ama o zaman bayağı bir hakaret etmiştiniz bana.
Aa, tuttu gene maçoluğunuz.
Bana bak yeter ama ha. Maçoluk, kroluk.
Galiba benim de bir özür dilemem gerekiyor.
Rica ederim, estağfurullah.
Efendim tatlılara geçelim mi acaba?
Aa, ne tatlısı canım yani, değil mi? Şurada tatlı tatlı sohbet ediyoruz zaten. <laughs>
Belki daha sonra, teşekkür ederim.
Emredersiniz.
Aa, merhaba.
Merhaba Eda Hanım.
Ha?
İyi akşamlar.
Serpil?
Sabah çok erken toplantımız var da son kararları almadan önce Oğuz'la konuşmam gerekiyordu.
Oya'cığım biz de kalkalım artık.
Aa, lütfen rahatsız olmayın. Bizim işimiz zaten 10-15 dakika kadar sürer.
Evet gerçekten sonuçta zaten aynı yere gideceğiz.
Ve geç oldu. Size kolay gelsin.
Evet evet, biz kalkalım artık.
O zaman ben bırakayım sizi.
Gerek yok.
Yok yok, gerek yok, biz taksiye atlar gideriz.
Ya Ergin bıraksın lütfen.
Ben sizin tadınızı kaçırdım galiba.
Estağfurullah. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Serpil gelince biraz tadımız kaçtı ama... Yani anlattığımız gibi işler çok sıkışık.
Hı hı.
Kampanyanın yıldızını hala bulamadık.
Yok canım, her şey gayet güzeldi. Değil mi Eda?
Hı, evet. Zaten geç oldu. Çocuklar bekler. Merak etmişlerdir.
O zaman ben önce sizi bırakayım. Bir problem olmaz değil mi?
Yok canım, ne demek?
Ne diyorsun Oğuz?
Vallahi ne yapalım Serpil? Biraz daha düşüreceğiz fiyatları.
Sana sormadan kâr marjında değişiklik yapamazdım.
Vallahi gene beğenmezlerse kendileri bir isim önerirler. Biz de oluruna bakarız. Seçkin.
Oğuz biraz fazla içmiyor musun? Zaten yorgunsun.
Yorgun değilim Serpil. Gerginim. Karışma.
Tamam Oğuz, nasıl istersen. Oğuz geldik canım. Geldik geldik.
Hı. Yani.
Dur dur.
Anahtar.
Bu gece burada kalabilir miyim Oğuz?
Hı.
Zaten seni bu halde yalnız bırakamam. Günaydın Eda Hanım.